Aferin size tosuncuklar, iyi kazanmışsınız. Ha? Balıkları hak ettiniz, alın bakalım. Ha? Birer tane mi hanım? Haydi idare edin işte, daha fazlasını kazanın, biftek alayım. Minnoş, minnoş. O oh, oh, benim minnoşum, o oh, benim güzel minnoşum. Afiyetler olsun sana. Sen yemeyecek misin enişte?

Bunlar. Amca bunlar kaç lira? Sekiz bin lira. Daha ucuz olmaz mı amca? Olmaz, olmaz. Al bu tarafa bir boya sandır be amca. Amma ettiniz. Olmaz dedim. İşim gücüm var benim. Çekin hadi. Hadi bakayım. Hadi. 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 Beledi, Gel bedava bunlar vatandaş. Gel bedava. Bedava niyetine veriyoruz bedava. Kaçırmayın bunları. Kaçırmayın. Bunlar. Bedava bunlar. Bedava bedava. Altı bin lira veriyorum. Sen de hediye ver. Şu sabilerin ne anası var, ne de babası. Acı onlara. Ne yapayım ya? Yani? <laughs> sahibi kim acaba? <laughs> ne de güzel bir! Buraya bırakılır mı hiç? Ee, bizim olsun öyleyse? Olmaz! Kim bilir kimin? Bak, boyaları da var! Ah! Cilası bile var! Hey! Çocuklar! Hı? Ne arıyorsunuz orada? Ee, anlatın bakalım. Ee, hiç e, bir boya sandığı baktık da. Şurada duruyor ya. Güzel de sahibi yok. Ya e alın sizin olsun. Ya birisi çıkarsa? Alın dedim ya. Aa. Alın alın hadi. <laughs> Canım eniştem, Can erişteceğim. Onu saklayın, Gene gerekecektir. İyi gün var, kötü gün var. Hastalık var, sağlık var. Hadi bakalım, alın sandığı da gidelim. Şurada bir köfteci var. Bir güzel karnımızı doyuralım. Hadi. <laughs>